Fenomen Dilan Polat kocasının neresini öpmüş olabilir?
Neremi, neremi?
İzliyoruz.
Fenomen demeyelim ama ya.
Can canım. Daha gidecek çok yolumuz var.
Merkezleri var güzel.
Ayaktan öper misiniz?
Sana bir şey söyleyeyim bak, daha önce de bunu söyledim Gökay'cığım, bak ben sevdiğim adam rahatsızsa, buna ihtiyacı varsa ben ayağını da yıkarım, öperim de, ama bir şeyle.
Bebeklerin ayağı öpülür ya.
Bak egoyla ben ayağımı yıkatıyorum, bak ben bunu da yaptırabiliyorum egosuyla gelen kişi kim olursa olsun ne ayağını yıkarım ne ayağının altını öperim. Ama sevgiyle hastaysa yıkarım da bakarım da ne demek ya, hayat ortak noktada birlikte yürüdüğünüz bir yolculuk. Öpersin de yıkarsın da, ama bunu kameraların önünde şova çevirmek bana göre son derece iğriti. Hanımefendi çünkü güzellik merkezi ama Dilan Polat genellikle zaten ya cüzdanıyla ya altınıyla ya kocasının kendisine aldığı pahalı hediyelerle sürekli gündemde kalan karı koca olarak bununla besleniyorlar. Sanırım onlar da herhalde böyle PR'ını yapmaya çalışıyor. Ama şuradaki o hareketi yapabilirsin. Bence abesle iştigal bir durum değil. İkisi de memnunsa bu durumdan sorun yok. Ama bunu kameraların önüne getirdiğin zaman bana göre çok da iğrenç bir görüntü. Hiç de hoş değil, hiç de sempatik de değil ayrıca yani.
Tayyar sen?
Dilan Polat ve karı kocası görgüsüzlükte zirveye oynadıkları için beni çok cezbetmiyor ya. Ben paylaşımlarına falan baktığım zaman hakikaten, hakikaten ama yani had safhada.
Beni de hiç de etkilenmedim. Aman da ne seviyorlar demedik.
Had safhada yani bir şey vardır. Karı koca ilişkisinde hani böyle şey vardır ama bunlarda ki gösterişin samimiyetine yüreğim zerre kadar inanmıyor.
Kesinlikle.
Zerre kadar ama. Yani o yüzden de
Beyefendi bile ayağını öptükten sonra dudağını yaklaştırınca öpmüyor adam, alnını öpüyor.
bir şey söyleyeyim. Bir şey söyleyeyim.
Tabii alnı öpüyor.
<laughs>
Karının ve kocanın neresini öpersen öp. Bu yayınlanır mı abi ya?
Bize ne? Mahremiyet yani.
Bu yayınlanır mı ya?
Bana göre de çok gereksiz.
Yani karı koca nişana gidersin, giyinirsin, takıştırırsın, bir kare resim paylaşırsın. Dükkanda paylaşırsın da. Artık yani yatakta ayaklarını aralamış bir adamın ayağını öpmek, lavaboda ayağını...
Bu ne ya?
Bu kadar da değil ya. Bu kadar olmamalı. Olunca şeyden çıkıyor.
İğrenç.
Mesela bunların başka bir görüntüsü var. Adamın hastane yatağında yatıyor. Burnunda da oksijen var.
İkisi de beraber yatıyorlar.
Adamın şeyine yatmış, göğsüne yatmış.
Bu arada anket başladı.
Mesela bu resim çok güzel bir resim.
Bu arada anket başladı. Sevgilinizin ayağını öper misiniz?
Hemen yazıyorum. Hayır.
Bir de bir şey söyleyeyim.
Kocanızın ya da.
Videolara baktığım zaman Nurcan abi, Videolar hani telefonu bir yere koyup da çekilmiş videolar değil. Biri çekiyor.
Dur, evdeki kadına çek.
Bunu ama yani bu daha ayıp bir şey ya.
Ya korkunç işte, onu söylüyorum yani.
Bu daha ayıp bir şey ya. Hani birine niye çektiriyorum ya? Karımın kocamın kulağını, gözünü, burnunun ucunu öperken niye bu görüntüyü biri kayıt altına alıyor ya?
Bak bu görüntü bu kadar şey geliyor. Ben bak bir şey daha söyleyeceğim. Bak gelecekte göreceksiniz. Bunlar mutlaka yaşanacak. Ne kadar çok göz önünde bu tarz özellikle mal paylaşımları. İşte efendim kocam istedi diye Dilan diye bir pırlanta alındı biliyorsun. Pırlanta dükkanı açıldı. Paralar, dönen meblağlar, yüksek yüksek meblağlar, bunların enerjisi de iyi değildir arkadaşlar. Bak bir süre sonra çok kötü şeylere sebep olursun.
Kötü şeyler çağırır.
Çünkü Allah verdiğiyle de sınar, aldığıyla da sınar.
Neyi, ayak öpünce mi?
Hayır hayır.
Hayır hayır.
Mal mülk paylaşımı, Dilan genellikle
Genelde paylaşımlara ilişkin söylüyor.
He.
paylaşımı işte jip alırken mesela şuralarının bütün parmaklarına tek taş yüzük ve her biri bu kadar olarak paylaşmıştı. Genellikle çünkü kocasının kendisine aldığı hediyelerle bir erkeğin bir kadına sermayesini harcaması çok güzel bir hareket. Her kadın ister kocası kendisine yüzük alsın, hediyeler alsın ama bunu paylaştığın noktada o evrende enerji zıttıyla var olur ve zıttıyla çalışır. Ben de size söyleyeyim, bu hareketler, bu paylaşımların sonu hayra alamet değil. Çok net söylüyorum. Bunun da örnekleri de var. Ülkemizde de çok yaşandı.
Bize iğrenç geldi yazan takipçilerine de yerim onun ayağını diyerek de cevap vermiş.
Ya
Ya ayrı mesele.
Olabilir. Demek ki baklava gibi görüyor.
Kocası neresini istiyorsa yesin, bizi ilgilendirmiyor yani.
Yani şey çok enteresan.
Koca onun.
Hakikaten ben şuna çok
Demek ki baklava gibi baksana.
Koca onun abi.
tepki gösteriyorum.
Kadın yemek yerken bile böyle bir ses çıkarmıyordur illa. Yani anladın mı? O baklava gibi lokma tatlısı gibi görüyordu.
belki ayak fetişidir kadın. Niye?
Evet.
Bir dakika, niye kadın?
Burcu Sabur fetiş olduğunu düşünüyor.
Evet. Bu kadar ayaklarla.
Abi bak her şey olabilir.
Şey çok çirkin ya.
Bunun yayınlanması ne alaka?
Yani bana çok çirkin geliyor gerçekten.
Ama fetişistler şeydir biliyorsun.
Ne?
Göstermeyi ve yani teşhirciliği de vardır.
Ayrıyeten de hasta yatağında yatan bir adama o mor balonlar ne ya? Tavanlara falan asılmış oralara kadar.
Bir şey söyleyeceğim, düzenli mi öpüyor?
Mor bereket ve bolluk simgeliyor.
Her yerde öpüyor.
Düzenli mi?
Tabii düzenli rutin
Hayır ama.
Adama kıstırdığı her yerde öpüyor.
olarak.
7/24 düzenli.
<laughs> Düzenli öpüyor.
Adama kıstırdığı yerde öpüyor.
Burası hastane odası.
Yatakta öptü, banyoda öptü.
Hastane odası burası.
Ha, hastane odası mı o?
Allah adam
Ne
Rahatsız mı peki?
öğrendi.
adammış arkadaş ya.
Eşi mi rahatsızmış?
Hayır, eşi mi?
Eşi rahatsız mı?
İşte işi rahatsız şey.
Evet canım, eşi ayakları
Rahatsızlar hayatım.
Yok yok.
balık çizgisi çok uzak.
Hastanede öpüyormuş. Peki şey bana çok enteresan geliyor.
Zaten hoş olan değil, biliyor musun? Kadının erkeği öpmesi. Erkek kadını öpse bu kadar konuşulmaz, biliyorsun.
Bak dayanamadı içeriden, gördün mü?
Ben bu
Bence
Ben size söyledim.
hayatta bak söylüyorum.
Gelir dedim. Şimdi gelir dedim bela.
mikser, mikser, mikser.
Hastalık dışında da olsa durup dururken hiçbir ortada hiçbir neden yokken bir tek şeyde koşup ayaklarına kapanıp bir kişinin ayağını öperim.
Geldi gene mikser.
Biri anamdır, biri babamdır.
Başakçığım,
Onun dışında kusura bakmayın durup dururken kimsenin ayağını...
Meblağa göre değişir ya ben.
Ben anneme senin her şeyin paraya endeksli. Bu nasıl bir hayat ya?
geçen gün neydi kadının adı ya?
Az önce de diyor ki Savaş abi hatırladın mı? Bir şey söyleyeceğim. Evet diyeceksin her şey. Bu da diyor ki Ben yaparım ama vereceğim paraya bakar diyor.
Nakite bağlı.
Yani meblağa göre.
Savaş'ım mesela bir şey söyleyeceğim. Ay, istediğim bir araba var demiştim sana, hatırlıyor musun?
Bu bizi de dolar gibi görüyor. Bunlarla baş oturacağım ama kaç para eder bunlar diye.
Onu mesela alırsan senin ayaklarına bile yürüyebilirim yani.
Aynen öyle.
Ha?
Geçen gün şey vardı ya, neydi kadının adı?
Be. Kim?
Babasının ayaklarının altını öpüyordu. Babası Shakira.
Shakira.
Tamam, onu algılayabilirim.
O başka sempatik damat.
Bak, onu algılayabilirim.
Abi o başka.
Yalnız ben bunu algılayamıyorum. Bu sosyal medya çıktı çıkalı insanlar her şeyi o kadar çok aleni ortada yapmaya başladılar ki artık gerçekten midem bulanmaya başladı benim bu fenomen adı altında çıkan insanlardan.
Bayan.
Kim bu, ben
Kocası gibi demiyorlar.
Dur dur.
tanımıyorum yani. Ne kadar tuhaf hareketler bunlar.
<laughs> Bayan doğru gibi.
Yani Shakira'yla mukayese etmiyorum.
Bayan doğru çok güzel bir şey yazmış. Ayaklarım görünce özendi.
Ne yazmış?
<laughs> Ayaklarım görünce özendi.
Ay iyi sen dua et de kocalarını banyoya
Hakikaten ya.
Siz dua edin.
sokmuyorlar.
Bak bütün masacı bence dua edin. Şu an Seyhan yok.
Ne ya? Evet.
Ay, ay, yemin ediyorum var ya.
Ay. Ne yaptık?
Şu anda masanın üstündeydi.
Ne oldu?
Şu anda toynaklar masanın üstündeydi burada böyle. Dünyanın en güzel ayaklarıymış.
Nurcan.
Hakikaten Seyhan nerelerde ya?
41 numara.
Şu oldu.
Yukarıda çekim yapıyor.
Gerçekten nerede bu?
Öyle mi?
Yani o sebepten dolayı hiç hoş değil yani.
Neslican da demiş ki ayaklar baş oldu. <laughs>
Bak benim ayağım diye bilmem ne falan.
Çok tatlı ya.
Hayır ama bakın görüntüye dikkat edin. Beyefendinin ayağını öptükten sonra dudağına yaklaşıyor. <laughs> Adam onu <laughs> alnını öpüyor.
Alnından öpüyor.
Yani ne bileyim bunlar güzel.
Herif diyor ki o dudakla az önce ayaklarımı öptün.
Aynen.
Evet.
Öyle.
Ya bu takipçi mi getiriyor acaba böyle öpmesi?
Güzel görüntüler değil gerçekten
Çıkaralım birbirimizi öpelim burada. Sabahtan
Abi onlar
ya.
akşama kadar.
özellikle insanların eleştirisini ve negatif reaksiyonun üstüne çekmek için yapıyorlar.
Hoş değil yani. Hoş değil. Hoş değil.
Bu sayede de yorum alıyorlar, bir şey alıyorlar demek ki.
Evet.
Peki.
Kullanıyorum oyumu. <laughs> Nereden kullanayım?
Ziyadesiyle ayak fetişliği.
Ben hayır diyorum.
Ne?
Ha? Hayır, oy kullanıyoruz da buradan, affedersin.
Ha, oy kullanıyorsunuz.
Ama bak oy kullanınca başka yere
Peki.
Kullanamazsın çünkü hesap
geçiyor.
Şu an %85 hayır.
şu an abone olmak.
E hayır yani.
%15 evet. Ortalama 100 oy kullanılmış.
Ne gereği var böyle ulu orta her şeyi paylaşmaya, yapmaya?
Bence de manasız bir şey.
Ama onlar başından beri böyle bir çift.
Ne kadar şey,
O yüzden şu görüntü de beni şaşırtmadı artık. Ne yapacaklarını şaşırdılar. Yani baby shower için bile eğer bir kadın abuk bir video
hayatımda ilk defa görüyorum böyle bir şey.
Pırt yapıyorsa
koyabiliyorsa hiç inanılır gibi değil yani. Gerçekten ben şoko.
iyice iyice kafayı yediler ya.
Ama işte onlar da mı kabahat Başakçım?
Yo bizimkiler eleştirip izleyen ben söylüyorum yani.
İzleyen kitle var madem ki sen bunu
Tabii canım.
Peki.
fenomen yapıyorsun, yapmayacaksın.
Alıcı olmadan olur mu?
Aynen öyle.
Bir alıcı var ya.
Arz talep meselesi, yapmayacaksınız ki onlar da bunu yapmayacak.
Bir alıcı var, bir alıcı
Arz etmeyeceksiniz,
Peki.
olmadan olur mu?
talep etmeyeceksiniz.
Her şey tıklanma ve şey için mi diyorsunuz yani?
Çok çirkin ya.
Abi canım.
Etkileşim için mi?
Aynen.
Evet.
Peki etkileşim için Nurcan abi sana soruyorum.
Başka niye olsun?
Etkileşim için yürüyen merdivende neyi yalarsın?
Bak bak.